O benim dondurmam.
O benim dondurmam.
Benim dondurmam.
Benim dondurmam. Ecem seni.
Ezme beni, ezme, ezme.
Anne çok sıcak bu. Dondurma istiyorum.
Ne dondurması anneciğim? Kışın dondurmayı nereden bulacağız ki?
Ecem seni.
Yapma. <laughs>
Ecem. Bana dondurma bulacaksın.
Anneciğim kış gününde nereden bulacağım sana dondurma?
Al sana. Dolapta bir tane var biliyorum.
Nerede var dolapta? Yok.
Ben çok iyi biliyorum. İşte burada. Yaşasın buldum. Yaşasın.
Evet gerçekten varmış dondurma. Ama Ela abinin bizi görmemesi lazım. Çünkü bir tane var, üçümüze yetmez. En iyisi biz gizlice öbür odada yiyelim, tamam mı? Hadi yürü. Koş.
Buradan Ela geçti sanki. Elinde de gizli bir şey vardı. Hemen ona bakmalıyım.
Ay çok da güzel görünüyor ya. Hadi yiyelim.
Tamam.
Aa, beni çağırmamışlar, kendi başlarına dondurma yiyorlar. Ben yapacağımı biliyorum ama onlara. Kendi dondurmamı kendim yapacağım. Canları çok çekecek ama onlara vermeyeceğim. Bir fikrim var. Bonibonlu dondurma yapacağım. Canları çok çekecek. Oo, çok güzel oldu dondurmam. Şimdi bunu buzdolabına koyayım, biraz donsun. Bitti. Biraz bekleyelim.
Bana da verecek misin? Bana da ver biraz ama beraber geldik, dondurmayı bulduk. Ben de istiyorum.
Geldim ya mı?
Birazcık istiyorum. Hmm, çok güzelmiş Ela. Birazcık da ben yiyeceğim. Ela hayır, birazcık da ben yiyeceğim.
Ben.
Anneciğim biraz da bana ver. Hepsini sen yedin ama. İnanmıyorum sana. Ela ya. Hepsini yemişsin. Bana bu kadar mı ayırdın?
Zaten arkadaşımın doğum gününe gidecektim.
Ya arkadaşın doğum gününe gidecektin ama dondurmayı yemişsin.
Dondurmam olmuştur. Hemen onu gizlice yiyeyim bari. Wow, çok güzel olmuş. Hemen bunu yemeliyim. Ela ve annem bana dondurma vermedi. Ben de onlara vermeyeceğim.
Ela abin ne yapıyor acaba? Teminden beri görmedim.
Anne ben bilmiyorum. Hemen.
Hadi gel bir bak.
Anne abim dondurmayı hem de bonibonlu dondurma.
Nereden bulmuş o dondurmayı?
Bilmiyorum. Bizden habersiz yaptı herhalde.
Dur.
Ay canım çekiyor, dondurmayı almalıyız.
Hadi anneciğim gidelim abinden o dondurmayı alalım. Koş.
O benim. O dondurmayı bana vermelisin.
Hiç bile veremem. Siz annemle yediniz, bana vermediniz ki.
O benim dondurmam. Ben alacağım. O benim.
O benim dondurmam olamaz. O benim dondurmam. O benim dondurmam.
O benim dondurmam. O benim dondurmam.
O benim dondurmam. O benim dondurmam.
O benim dondurmam.
Ela'ya vermem.
Bu benim dondurmam. Yesin sana.
O benim.
Dondurmayı ben yaptım. Bu benim hakkım. Aa, dondurma nerede?
Aa, düşürdün.
İnanmıyorum, dondurma nerede? Hii, hiçbirimiz yiyemedik dondurmayı. Koşarken düşmüş mü?
Aynen.
Evet, düşmüş dondurma.
Gördünüz mü? Bak ikiniz de yiyemediniz. O kadar peşinden koştunuz bu dondurmanın. Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Leyla sana öğreteyim bonibonlu dondurma yapmayı da iki tane yapalım beraber yiyelim.
Tamam abiciğim.